Bak. Bak uçak geliyor annem. Gördün mü karşıdan? Uçak geliyor.
Çok çok.
Efendim anneciğim? Bak uçak geliyor. Biz artık evimize gidiyoruz değil mi Zehracığım?
Uçak böyle.
Uçağa bineceğiz, evimize gideceğiz. Bak uçak geldi.
Bak ben bu.
Bak ne kadar büyük bu uçak.
Bu koşu işte ben.
Evet bak ne kadar büyük bu uçak.
Ay bir kere böyle bu
Bir de bir, bir tane daha geldi arkasından Zehra. Arkada bir tane daha geldi. Bak gördün mü anneciğim? Aa o da uçuyor Zehra. Bak o da uçuyor. Bak o da uçuyor anneciğim.
Bu böyle.
Aa bak.
Oo.
O uçtu gördün mü?
Hani
O da geldi.
hani bu koçu bir ben. Ben bu kopu bak bak ben bu kopu bir.
Büyük helikoptere mi bineceksin sen? Uçağa binmek istemiyor musun?
Bu bu koçu bir bu koçu.
Ay. Ya büyük büyük uçağa bineceğiz annem biz seninle. Büyük büyük uçağa bineceğiz annem tabii ki de.
Bu koçu bu koçu. Ye tutu koçu ye.
Hı hı.
Anne.
Geleceğim bak geleceğim. Şurayı açar mısın? Bak burada senin oyuncak var.
Ama
Evet oraya koyduk ya eşyalarımızı. Dur senin eşyalarına bakalım anneciğim şimdi bir dur.
ama ben. Sevgili bakire
Evet, evet. Bak bizim bizim oyuncak uçağımız da var değil mi Zehra? Bak. Uçak böyle uçuyor değil mi? <laughs>
Hadi.
Bizim oyuncak uçağımız da var değil mi anneciğim?
Anne o çok.
Evet. Bak burada yapabilirsin uçağını gel. Nasıl uçuyor uçaklar göster. Heh, çek onu anneciğim. Aa! <laughs> Nereye gitti o? Nereye gitti o?
Bu.
Alabilecek misin onu oradan? Alabilir misin onu?
Ama
Ay, ay, ay. Benim kızım çok akıllı. Değil mi? Biz şimdi bu, biz şimdi bu oyuncak uçak değil mi anneciğim?
Sik.
Biz gerçek uçağa bineceğiz.
Bu, bu C K bu olacak.
Bu oyuncak evet. Hadi sür bakalım oyuncağını. Ay gitti o yine oraya ya. Oraya gitti. Buradan alalım gel. Gel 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 gel. Heh. Buradaymış. Hı hı. Hı.
Bir daha yap. Çek bırak değil mi? Sen ne yapıyorsun? Çek bırak.
Hadi hadi bir şey söylesene anne.
Efendim anne. Bir şey mi göstereceğim bana?
Anne bir şey.
Bir şey göstereceğim bana. Ama sen bana bir şey gösterdin. Bak çantalarımız orada kaldı bizim ama çantalarımızı almasınlar anneciğim. Aa bakalım gel buna bakalım evet. Gel gel.
Bak bebek.
Nerede bebek? Zehra bunu alayım mı sana?
Cool.
Hayır bu kimdi Zehra? Zehracığım gel anneciğim çantamız kaldı orada. Ama onu bırak onu biz işimize yaramaz. Dolabı gel.
Ya bir şey söylesene.
Tamam ona baktık ki biraz önce su almıştık gel. Ben onları gördüm gel. Bak çantamız orada kaldı hadi gel. Anneciğim çantamız orada kaldı hadi gel. Bak burada kedi var kediye göstereyim sana gel. Bak bak anneye bak sen uçağını al da gel. Uçağını al. Uçağını al da gel. Nereye koydun uçağını? Gel hadi. Bak bak Zehra.
Ama
Evet ama elleme şimdi bizim onlardan var. Evet bizim o çantamızdan var. Bak şimdi bizim çantamız orada kaldı gel. Gel hadi gel tamam. Sonra bir daha bakarız tamam mı? Bak uçak bir de bir daha uçak geldi zaten gel. Bir daha uçak geldi koş. Hem de mavi uçak geldi bu sefer.
bak içine otur.
Evet. İki tane yok bir tane. Evet seninki oyuncak o gerçek.
Ben aşağı aç. Aç.
Atma anneciğim bak geliyor. Mavi uçak geliyor bu sefer.
Pardon. Anne ben ben ben
Anneciğim onlar bak. Onlardan bizim evimizde var anneciğim. Şimdi senin evde oyuncakların yok muydu?
ben ben
Var. Eve gidiyoruz onlarla oynayacağız.
ben Pepe bu çiçekle.
Sana örümcek adam alayım mı? Zaten Hulk'u da bıraktın anneannede. Hulk'u niye almadın?
Bana çok korktu şöyle ben.
Bak uçak geldi gel.
Bak bu çiçeği bu oldu. Bu benim.
Evet. Bakayım senin uçağına. Oyuncak uçağına bakayım. Ay iki tane oyuncağı var. Bir hortumu bir uçağı. Bak mavi uçak geldi bu sefer. Bak Zehroş.
U V V D.
Evet. Bak mavi uçak. Gitti ama. Bay bay mı yapıyorsun? Görüşürüz de görüşürüz. Tekrardan gelin buraya. Görüşürüz tekrardan gelin buraya.
Anne şu şu.
Anneciğim neydi o uçağın neydi?
Kalk.
Hayır, o uçağın kuyruğu. Kanatları neresi?
Bak.
Evet, kanatları yanında değil mi? Kuşların kanatları nerede?
Bak.
Yan tarafta değil mi? Yanla.
Bak bu kuyruğu.
O kuyruk, kuyruk arkada olur.
Bu ağacı kalk.
Onlar kanatları, evet.
Bu.
O da burnu.
Bu.
Uçağın burnu.
Bu.
Uçağın bur o teker. Evet, tekerini kırmıştın.
Kayıyor. Bak bu kuyruğu bak. Bak.
Onlar evet, onlar gerçek uçak anneciğim.
Bak bu kuyruğu hala.
Evet, şimdi biz havadan uçacağız, gideceğiz. Değil mi? Biz şimdi uçacağız buradan.
Baba ben çok hırslandım. Bak. Bak.
Ey pata patı.
İşte baba bu yani.
Patlat anneciğim.
Bunu ben de doyuyorum.
Zehra, şey der misin telefona? Arkadaşlar beni izleyin diye.
Aşkım.
Hadi bir şey desene bir telefona bak. Pembeler kızlara, maviler erkeklere.
Ben bile ikine tekine.
Tamamdır, görüşürüz.